İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Azerbaycan'da trafik kazası geçiren AKP Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ı hastanede ziyaret etti.
AKP Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım ve AKP Milletvekili Şamil Ayrım, yurt dışı programı kapsamında gittikleri Azerbaycan Karabağ'da trafik kazası geçirmişti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde yatan Yıldırım ve Ayrım'ı ziyaret etti. İmamoğlu ayrıca aynı hastanede yatan Bartın Amasra'da yaşanan Giresun patlamasından yaralı olarak kurtulan 6 maden işçisinin aileleriyle de bir araya geldi.
Bu an itibariyle devletimizin her kurumu hem kaybettiklerimizin yakınlarına hem burada sizlerin yakınlarına her türlü kucağı açacaktır. Evlatlarınız evlatlarımızdır, kardeşler kardeşlerimizdir. El birliğiyle yaraları saracağız. Elbette kayıplarımız bizi çok üzdü, derinden üzdü. Hepimizin başı sağ olsun. Ama kurtulanlar da bizim tabiri caizse buruk sevincimiz oldu.